Ee, bugün iki yaş sendromunu işleyeceğiz sizinle. Ee, oldukça aileleri ve e, o yaş grubunda bakım veren e, okul öncesi eğitim dönemindeki eğitimlerim, eğitmenlerimizi de biraz zorlayan bir konu. E, iki yaş sendromu nedir?
E, iki yaş sendromu aslında çocukların on sekiz aylıkken başladıkları otuz altıncı aya kadar devam eden kendi kişisel gelişimlerini e, ve değişimlerini yavaş yavaş keşfetmeye başladıkları bir süreçtir.
Hı hı.
Çocuk artık on sekiz aylık olduğunda yavaş yavaş böyle mi olur, şöyle mi olur, böyle mi yapabilirim, böyle mi yapabilirim gibi kendi kendine birkaç tane farklı yol ve metot izlemeye başlar.
Hı hı.
O yol ve metotları izlerken zaten en büyük sıkıntı orada çıkar.
Peki hocam.
Çünkü çocuk orada e, tam ne yapacağına karar veremediği için, kritike edemediği için, bir tarafı seçemediği için orada hırçınlıkları, öfkeleri başlar. Bu nokta oldukça önemlidir. En önemli bilinmesi gereken şey, çocuk iki tane durumun arasında kalıyor. Duygu durumunun, davranış durumunun, işte e, seçmek istediği herhangi bir olayın, hani onu mu seçsem, bunu mu seçsem? İşte e, kedilerimle mi oynasam, oyuncak kedilerimle mi oynasam, yoksa bebeklerimle mi oynasam? Şimdi diyelim ki bebekleriyle oynarken o arada anne geliyor ve diyor ki ya kızım her gün bebeklerinle oynuyorsun. Hani biraz da e, başka oyuncaklarınla oyna. Hep aynı oyuncaklarınla oynama. Eğer çocuk orada annesine çok sert bir tepki veriyorsa orada bilinmesi gereken şey şudur ki çocuk gerçekten de seçim yapmak konusunda sıkıntı yaşadığı için sürekli bebekleriyle oynuyor.
Hı.
Aslında onu bir geçirebilse bazen bebeğiyle oynayacak, bazen kedileriyle oynayacak.
Hı.
Tam olarak hani kritike edemiyor, tam olarak idrak edemiyor. Çünkü aklında bir sürü şey var, o da olabilir, o da olabilir, o da olabilir. Bunların hepsi tak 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 geçiyor bilinçaltı zihninden de, bilinçli zihninden de. Çünkü beyin bomboş ve tertemiz.
Hı.
Bu sebeple de öfkelenmeye başlıyor, kızmaya başlıyor. Kendi başına karar verememişliğin getirdiği öfkeyi annesinden ya da babasından ya da evdeki herhangi bir şeyden çıkarabiliyor.
Hı hı.
Dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta.
Bu noktada bir belirti olarak öfkeden bahsettiniz, tercih, e, kararsızlıktan bahsettiniz. Peki bu dönemde çocuğun belirtilerine bakacak olursak, fiziksel, duygusal e, belirtileri, ruhsal belirtileri nelerdir iki yaş sendromunda çocuğun?
Şimdi eğer e, hırçınlık varsa, kararsızlık varsa, e, öfke nöbetlerini sık sık geçiriyorsa, anne ya da baba şöyle yapabilir miyiz ya da böyle yapabilir miyiz dediğinde ikisinin de istediğini dinlemiyor, kendi kendine öfkeleniyor, bağırıyor, çağırıyor, kendini yerden yere vuruyor, işte ne bileyim kafasını gözünü, bunları da duyuyoruz, biraz daha da ilerlemiş süreci bir yerlere vuruyor, öfkesi son raddeye geliyorsa çocuk gerçekten bu arada da bir sıkıntı yaşıyor demektir.
Hı hı.
Hem kendini keşfetmeye çalışıyor, bir taraftan da bir sıkıntısı var, onu çözmeye çalışıyor. Çözerken de annesinden ve babasından öfke ile iletişim kurarak yardım istiyor. Eğer e, iletişimin anlamı aldığımız tepkidir ama öfkelenmek de bir iletişim şeklidir. Ve bana yardım edin, ben bununla başa çıkamıyorum, elinizden geleni lütfen benim için yapın gibi çocuğun gerçek anlamda çırpınışları söz konusudur. Eğer iki yaş sendromu çocuklarda çok ağır geçerse, otuz altı aya kadar, on sekiz ayda başlar, otuz altı aya kadar eğer biz bu sendromu oturtamazsak çocuğun öfke nöbetleri, çocuğun kaygı nöbetleri, bir şeye karar verememiş olmanın getirdiği korkuları çocuğun daha sıkıntılı, daha huzursuz, daha farklı bir tavrın içine girmesini sağlayacaktır. O yüzden oldukça dikkat etmek gerekir. Bu maddeler yeterli. Yani bunun ötesinde tabii ki bireysel olarak çocuğun davranışlarına göre pek çok farklı hani e, durumda çıkabiliyor ama işte kardeşin dünyaya gelmiş olması e, iki yaşı farklı geçirmesini sağlayabiliyor. İşte anneannenin, babaannenin onlarla ilgilenmiş olması, işte babanın annenin onunla ilgilenmiş olması çocukta farklı bir durum ortaya koyabiliyor. Bunlar da tabii tetikleyen etmenler.
Tam, e, tam burada ben de sorumu sorayım. Anlatırken birleştirin isterseniz. E, nedenleri nelerdir'e biraz giriş yaptınız. Ben de bunu soracaktım. Birazcık daha detaylı dinleyelim. Nedenleri nelerdir?
Şimdi iki yaş sendromunun oluşmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi dediğim gibi çocuğun evde kendini rahat ifade edemediğini hissetmesi. Buna sebebiyet veren etmenler tabii. Bunlar dediğim gibi işte yeni bir kardeşin gelmesi, abla abinin baskı yapması, akran zorbalığının oluşmuş olması, işte e, büyük anne büyük babanın e, zaman zaman onlarla birlikteyken bir anda onların yanından gitmiş olması, çocuğun ailede bir kayıp yaşamış olması, Allah vermesin baba, anne, anneanne, dede gibi bir kayıp yaşamış olması, e, çocuğun iki yaş sendromunu çok hızlı bir şekilde girmesini ve gerçekten de çok zor bir şekilde atlatmasını sağlayan bir süreç olacaktır. Atlatmak istemeyecektir.
E, yokluk, işte anneannenin yokluğu, dedenin yokluğu, babanın yokluğu, yokluğu anlamadığı için nerede sorusunu sorsa da gitti, gelmeyecek, biz oraya gideceğiz gibi işte hani e, çok güzel bir yerde biz de gideceğiz birlikte, sonra hep beraber olacağız, orada çok daha mutlu olacağız. Henüz bunları çok da idrak edip oturtabilecek durumda değil.
Hı hı.
Bu sebeple de öfkelenip, kızıp kaygı seviyesini arttıracak, İçinden çıkamadığı için de bağıracak, hakaret edecek, eşyalarını kıracak, oyuncaklarını dağıtacak, her türlü şeyi yapmaya başlayacak.
Hı hı.
Tüm bu süreç çocuğun gerçek anlamda bir kaosun içinde olduğunun işareti.
Çocuğun içinde olduğu bu kaos aynı zamanda aileyi de zorlayan ve yoran bir süreç. Tam bu noktada aile nasıl davranacak, nelere dikkat edecek?
Şimdi kavga ya da gürültü olduğu zaman, hani dövüş olduğu zaman evin içinde işte bağırdı, çağırdı, hopladı, zıpladı. Baktınız ki çocuğunuz gerçekten çok farklı tavırlar takınıyor. Çok farklı konuşmalar yapıyor. Çok farklı şeylerden bahsediyor. Böyle bir sürecin içerisinde tamam gel seninle bir oturup konuşalım. Mesele ne? Ben sana bu konuda nasıl yardımcı olabilirim? Anlıyorum ki kızgınsın, öfkelisin. Bu bana da olabilir, babana da olabilir. Babaannene, anneannene, dedene, birilerine olabilir. Ne oldu? Bana anlatmak ister misin? Çocuk o zaman bir duracak. Çünkü onu anlamaya çalıştığımızı fark edecek. Ve bu süreçte göz teması kurmak anne babanın çocuğuyla. Karşısına geçmek, aynı hizada olmak. Bak ben seninle eşim, ben seninle eşdeğerim. Seninle güzel bir süreç geçirmek istiyorum. Seni anlamak istiyorum ve sana yardım etmek istiyorum. Sana nasıl yardım edebilirim? Bana bu konuda destek ver, verebilir misin? Bunun gibi sorular ve cevaplar, hani çocuğun kendine bir dakika ya ne oluyor? Bana yardım etmeye mi çalışıyorlar? Hani onun kafasında zaten çelişkiler var ya, öyle mi olsun, böyle mi olsun, şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Böyle bir e, telkinle ona yaklaştığınız zaman, ona bir öneride bulunduğunuz zaman o gerçek anlamda kendi kendine bazı şeyleri toparlamaya ve anlamaya çalışacak. Hmm diyecek, evet annem ya da babam benim çığlığımı duydu. Çünkü bazen kendi yaptığının neden yaptığının farkında bile değil. Yapıyor ama neden yaptığını bilmiyor. O yüzden de çırpınıyor. Yani ablasına örnek alabilir bu arada birkaç yaş büyük varsa, abisine örnek alabilir bu kaç, hani bu arada birkaç yaş büyük varsa, işte yakın akranlarını örnek alabilir, onlar gibi davranmak isteyebilir. Kendi kendine şey gibi düşünün. Aslında iki yaş sendromu bir ergenlik gibi.
Artık hani ilk er...
Miyiz?
Efendim?
Ön ergenlik diyebilir miyiz?
Evet. Hani bunu e, bazı e, tabii yazarlar ya da bazı üniversite hocaları bu şekilde anlatıyorlar.
Hı hı.
Ben de bu şekilde konuşuyorum ya da hani eğitim verirken ya da seminerlerimde ben de böyle düşünüyorum. Çünkü orası bir e, ergenlik süreci. Kabul etmeme, reddetme, kendini ifade etmeye çalışma, davranışlarını değiştirme, e, istediği davranışları karşıya kabul ettirmeye çalışma, tam bir ergen gibi davranıyor.
Peki hocam, şimdi ön ergenlik dedik ama burada da çocuğun yine ebeveyne karşı kendini ortaya koyma çabası var diyebilir miyiz?
Evet, beni anlayın demeye çalışıyor. Benim farkıma varın, benim sıkıntılarım var, beni anlayın. Yani kendini yerden yere çarpması da bu sebepten, işte ne bileyim e, kendi ayağını bacağını ısırması da bu sebepten, tırnaklarını koparması da bir yere kadar bu sebepten, anlatabiliyor muyum? Kafasını yere göğe vurması da bu sebepten. Yani imdat çığlıkları atıyor ve diyor ki bana yardım edin. Ben şu anda çok kötü durumdayım. Bana yardım etmenizi istiyorum. Tabii ki iki yaş sendromunun oluşmasında sadece ve sadece e, ergen, hani önergenlik değil, onun önünde annenin hamileliği, hamilelik esnasında bebeğin durumu, nasıl doğum yaptığı, işte düşük riski geçirip geçirmediği, doğumdan sonra ne kadar emzirip emzirmediği, E, bu süreç içerisinde ve hamilelik süreci içerisinde annenin ve babanın çocukla konuşup konuşmadığı, doğumdan sonraki süreçteki iletişimin nasıl olup olmadığı, bunlar da e, iki yaş sendromunun oluşmasına çok büyük etkenler.
Hmm.
Eğer bunları çok ciddi anlamda kale almazsa e, çocuk o zaman kendi kendine çırpınır ve orada kalır. Yani bir dakika ya ben bir bunalıma gireyim diye girmiyor çocuk. Ailenin tutumu, dediğim gibi ana babanın işte e, büyüklerle iletişiminde, büyüklerin işte çocuğa hani o yapsın ellemeyin şöyle böyle derken anne babanın hayır demesi, hamilelik esnasında ve doğumdan sonra çocuğun işte sıkıntılı, riskli, kaygılı, endişeli bir hamilelik sonrasında dünyaya gelmiş olması, mesela düşük riski. Anlatabiliyor muyum? Mesela çocuklar bakın iki yaştan sonra hani tuvalet eğitimi veriyoruz ya biz, özellikle büyük abdest eğitiminde çocuklar neden büyük abdestlerini saklamak istiyorlar ve yapmak istemiyorlar? Çünkü yüzde ellisinin, yüzde altmışının, hani otuz yıllık tecrübemle söylüyorum size, e, kesinlikle bir kayıptan kaynaklı vermek istemiyorlar. Çünkü o bir obje onlar için ve sürekli ana rahminde eyvah şöyle oldu, eyvah öldü, eyvah şimdi düşecek, eyvah şöyle olacak gibi o kadar çok şey yaşanıyor ki ana rahmindeyken anne tarafından. Çocuk bunların hepsini fark ediyor Hepsini biliyor. Dünyaya geldikten sonra da yol su elektrik olarak anneye babaya sunuyor. O yüzden hamileliğimiz, e, hamilelik esnasında çocukla iletişimimiz, e, onunla konuşmalarımız, ona güzel müzikler dinletmemiz, e, bunların hepsi iki yaş sendromunun daha da az bir şekilde yaşanmasına sebebiyet verecek şeyler.
Hı hı. Bu noktada eşlerin ilişki kalitesi çocuğun yaşadığı bu süreçte e, zorlaştırıcı ya da kolaylaştırıcı olabiliyor mu ilişki kaliteleri?
Çok güzel bir soru hocam. Tabii ki. Yani e, anne ile babanın arasındaki ilişki her vakit, her daim, her zaman yaşı kaç olursa olsun, çocuk ister yedisinde olsun, ister yetmişinde olsun, ana baba iyi bir ilişkiye sahipse çocuk da iyi bir süreci takip eder. Eğer ana baba problemliyse çocuğun yaşı kaç olursa olsun o kaygı üzerinden hareket eder. O yüzden anne babaların iletişimi, anne babaların birbiriyle tutarlı davranışları, zaman zaman çocuklarını paylaşmaları, zaman zaman çocuklarına dokunmaları, sevmeleri, onlarla ilgilenmeleri. Mesela diyelim ki baba şunu yapabilir, iki çocuk var, birini anne aldı, birini baba aldı. İşte iki yaş sendromu olan yirmi dört aylık bir çocuğumuz var elimizde diyelim. O süreç içerisinde gel bakalım oğlum, senle ne yapabiliriz? Zaman zaman kızıp da öfkelendiğim şeyler oluyor ya, bunları bir konuşabilir miyiz? Yani bunların hani neden olduğunu sen biliyor musun? Çünkü ben de bazen öfkeleniyorum. Sonra nasıl geçireceğimi bilemiyorum. Sen bunları nasıl geçiriyorsun? Bunlar çocuk şöyle bir abonde olacak. Bir dakika ya diyecek, ne diyor benim babam? Ya da ne diyor benim annem? Ama onu anlamaya çalıştığınızı, onunla özel bir süreç paylaştığınızı çocuğa hissettirdiğinizde çocuk bu süreçte şunu öğrenecek. Ha, problem olunca demek ki konuşmak lazım. Bir problem varsa ortada bunu bağırarak, çağırarak, kırarak, dökerek değil, bu problemi konuşmak lazım. Şimdiye kadar bunu biliyor muydu? Bilmiyordu. Bağırıyordu, çağırıyordu, kırıyordu, döküyordu. İşte bir tane şey öğrendi. Hmm, bundan sonra bağırıp çağırmayacağım. Konuşacağım meseleyi.
Hı hı.
Anne ben şu oyuncaklarla oynamak istiyorum. Baba ben şunu yapmak istiyorum. Abla ben şöyle davranmak istiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Artık konuşması gerektiğini, tartışması gerektiğini anne ve babanın tutumlarıyla çocuk öğrenecek. Ama anne baba eğer vurursa, bağırırsa, hakaret ederse, Çocuk da aynısını yapar.
Peki hocam, tam bu noktada şöyle bir soru aklıma geldi. Bu süreç, yani iki yaş sendromu dediğimiz bu süreç bir, geçici midir? İki, sağlıklı atlatılmayan bu sürecin yetişkinlik yaşamına olumsuz etkileri nelerdir?
Şimdi iki yaş sendromu eğer e, annenin çok ağır ve travmalı bir hamileliği ve doğumu olmadıysa geçicidir. Hele de bu süreci e, az önce söylediğim gibi babaanneyle, anneanneyle, dedeyle, dayıyla, neyse işte babayla hani daha yumuşak, daha ilgilenerek, daha sakin geçirebildiysek bu geçer. Ama bu süreçte çocuğumuzu anlayamadıysak, onun bağırması, çağırması, ortalığı birbirine katması, yıkması, ciddi anlamda hani e, sosyal bir uyum bozukluğu ortaya koyması devam ederse ki e, bu en çok hamilelikte yaşananlardan kaynaklıdır. Bu iki yaş sendromunun devamı ve ileride çok daha ağır şeylere sebebiyet verebilir. Bu sebeple bir, daha sakin davranmak, iki, onlara dokunmak. Nasıl dokunmak? Bakın her şeyden önce şuralar bizim kalp atışlarımızın olduğu yerler. Yani şuradan baktığımızda kalbimiz, nabzımız ne kadar atıyor, ne kadar atmıyor vesaire biliyoruz. Mesela çocukların da buradan baktığınızda nabızlarının ne kadar atıp atmadığını bilirsiniz. Diyelim ki bir öfke nöbeti geçiriyor ve kızgın. Karşınıza alın, oturtun. Ellerinin tam bu bölgesine. Gel bakalım biraz bir krem sürün, güzel bir koku sürün. Gel bakalım senle bir güzel oyun oynayalım şimdi. Önce ben sana yapayım, sonra da sen bana yap. Anlatabiliyor muyum? Böyle böyle kalp atışlarını sakinleştirip kaygıyı düşürmek derdimiz.
Hı hı.
Şimdi ben yaptım sana, hadi sıra sende. Bir de sen bana yap da ben de rahatlayayım gibi. Yani onu anladığımızı, onunla güzel bir iletişim kurabileceğimizi hissettirelim. Bunların geçeceğini hissettirelim. Eğer iki yaşı sabırla atlatamazsak sonrası gerçekten çocuk için de bizim için de bir zulüm olur. Oldukça önemli.
Ee, hocam şunu, şunu sormak istiyordum. Ee, bu iki yaş sendromu sürecinde e, çocuğun yaşamında oyun ve kaliteli zamanın etkisi nedir? Biraz oralarda gitmeye başladınız.
Çok önemli.
E, detay alabilir miyim?
Yani tabii ki o çok önemlidir. Neden? Ee, anne ve baba çocukla ne kadar çok ilgilenirse, ona ne kadar çok dokunursa, onunla ne kadar çok oynarsa, onunla ne kadar çok vakit geçirirse çocuğun özgüven seviyesi gittikçe artar.
Hı hı.
Kendini ifade etmeye başlayan çocuk sadece annenin ve babanın yanında değil, pek çok ortamda kendini ifade etmeye rahatlıkla başlayacaktır. E bunu yapan çocuk ister istemez daha da sakin olur.
Hı hı.
Yani annesi ona izin veriyor, konuşuyor. Babası ona izin veriyor, konuşuyor. Mesela benim kızım Gülsena iki buçuk yaşındaydı. E, derdi ki akşam kreşten geldiği zaman anne baba hadi gelin masaya bir konu yatırmamız gerekiyor. Bir mesele var, konuşmamız gerekiyor. Ve o gün bugündür Gülsena meseleleri konuşuyor, anlatıyor ve paylaşıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani iki yaşta, üç yaşta, beş yaşta başlayan şeyler çocuğun kişiliğini, karakterini, kimlik yapısını, değerler hiyerarşisini bunları yavaş yavaş oturttuğu bir süreç. Bu süreçte anne ile baba etkili oyunlar oynarsa, mesela akşam oyunları, işte diyelim ki rengarenk kartları koysunlar, işte kartların üstüne yazılar yazsınlar. İşte mavi kartı seçtim, mavi kartın arkasında şey yazıyor. Babam, babam beni çok seviyor. Alkışlasınlar gibi. Anlatabiliyor muyum? İşte bir tane yeşil kart seçsinler. İşte yeşil kartın arkasında da o annem beni daha çok seviyor. Alkış. Sonra o ben daha sakin olmayı başarabiliyorum. Alkış gibi. Yani çocukla oyun oynayarak o öfkeli süreci daha sakin geçirmeyi, çocuk çünkü deniyor. Öfkelenerek, kızarak, bağırarak, ortalığı birbirine katarak sevgisini deniyor. Anasının ve babasının sevgisini deniyor. Ya iki, yani bu e, bir, bir buçuk iki yıl bu süreci güzelce idare edersiniz. Konuşursunuz, dertleşirsiniz, sohbet edersiniz. Bakın yalnız on sekiz yaşla otuz altı yaş arası, otuz altı ay arası, on sekiz otuz altı ay arası çocukta bazı şeyler yavaş yavaş oturmaya başladığı için gerçekten de çok güzel bir sürece doğru gider çocuk. Burayı oturtabilirsek sonra pek çok şeyi oturtabiliriz. O yüzden benim sizden ricam mümkün olduğunca sakin, onunla oynayan, gel bakalım meseleyi çözmeye çalışalım diyen, baktınız ki benimle iletişim kurmuyor, babasıyla da iletişim kurmuyor. Muhakkak iletişim kuracağı biri vardır. Onunla iletişim kurdurup hikayeleme metotlarını işin içine katıp, hani ne olmuştur, tavşan neden kızmıştır, köpek neden öfkelenmiştir, köpeğin öfkesini geçirmesi için e, anne tavşanın ne yapması gerekir gibi sorular sorarak oradan aldıkları cevaplarla gerçek anlamda çocuğun problemini çözmeye yönelik davranışta bulunabilirler anneler ve babalar. Bunu yaparlarsa sonuç çok daha iyi ve çok daha güzel olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, hocam son soru olarak e, iki yaş sendromu bağlamında gidelim ama çocuklarda görülen uyum ve davranış problemlerinin çözümünde ve bu süreçlerle baş etme noktasında, hele de şu içinden geçtiğimiz zamanda ailelere tavsiyeleriniz, tüyolarınız neler olur?
Bir kere her şeyden önce pandemi sürecinde çok tehlikeli bir süreçteyiz. Neden? Ee, sadece iki yaş için değil, e, aşağı yukarı bir on beş yaşına kadar falan artık telefon bağımlısı, artık sosyalleşmeyi tamamen unutmuş, dışarıda oyun oynamaktan korkan, kaygı seviyesi gittikçe artmış, ders çalışmaktan hiçbir şekilde hoşlanmayan, aynı zamanda da işte arkadaş bulamadığı için küçük çocuklar özellikle e, evdeki ya hani oyuncaklarla oynayarak sanal bir dünya hazırlayan bir sürecin içine girdiler. Bunlar oldukça tehlikeli durumlar. O yüzden de anne babalar mesela hani tabii ki apartmanlar şu anda Ankara çok kötü durumda, evet biliyoruz ama işte anne babalar çocuklarla oyun oynayarak, işte onların hani sosyal güvenliğini iyi bir şekilde sağlayarak, bir arabaya bindirip, şöyle bir gezdirip dolaştırıp, çok büyük, çok geniş, kimsenin belki olmadığı belli bir saatten sonraki bir park, bir alan gibi orada şöyle bir dolaştırıp getirmek gibi. Sonra birlikte sohbet etmek gibi, yeni bir sürü oyunlar bulmak gibi çocuklarla yediden yetmişe bütün çocuklarla böyle bir çalışmanın içine girmeliler. Eğer çocuklar tamamen bilgisayara ve telefona, tamamen oyuna, tamamen ders çalışmaktan uzaklaşmaya kendilerini verirlerse ki kaybedilmiş bir eğitim öğretim süreci yaşamaya başlayacağız. Evet, devletimiz bu konuda çok güzel şeyler yapıyor. Ee, Ziya Selçuk çok iyi, ciddi çalışmalar yapıyor. E B A'dan çok güzel eğitimler alıyor çocuklar ama neticede orası bilgisayar ve belli bir süreden sonra artık bıktılar. Ve en en olan çocuk bile keşke okula gitsek diyor. Hani kötünün şerri böyle, o hayrı böyle döndü ama şimdi bu süreç içerisinde çocuklarla daha çok ilgilenmek, anne babalarla daha iyi bir uyumun içerisinde olmak, sosyal süreci daha sakin bir şekilde devam ettirmek, annenin, babanın, büyüklerin çocuklarla düzenli olarak konuştuğu, devrederek konuştuğu, uzun süre siz konuşmayın mesela çocuğunuz. Belli bir zamandan sonra babası konuşsun, belli bir zamandan sonra babaannesi, halası, teyzesi konuşsun gibi. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir sürecin içine tabi olursanız bütün çocuklarla daha olumlu, daha ılımlı bir anlayış sürecinin içine girersiniz. Onları dinlerseniz her şey değişir.
E, ben içinde bulunduğumuz bu sürecin e, yediden yetmişe hepimize çok güzel beceriler kazandırarak hayatımızdan yok olacağına inanıyorum.
Onları dinlemek lazım.
Bizler e, sevdiklerimizin, ailemizin, dostlarımızın, işte gittiğimiz okulun, iş yerinin kıymetini daha iyi anladık. Ben sanmıyorum ki bundan sonraki senelerde insanların kolay kolay ah nerede o eski bayramlar diyeceklerini. E, bunu umuyorum, buna inanmak istiyorum. Tabii zor bir süreç yaşıyoruz ama bu süreç zorluklarıyla beraber kendimizi, evlatlarımızı, eşimizi de daha iyi fark ettiğimiz kıymetli zamanlar oldu.
Evet.
E, zorlanıyoruz ama hep birlikte inşallah aşacağız bu süreci de. E, hocam aynen öyle, sabırla evlatlarımızı yetiştirirken de onlara öğretmemiz gereken en önemli beceri bu.
Sabırla.
E, o yüzden bu dönemde yaşadığımız yetişkin olarak o içinde bulunduğumuz e, sıkıntılı ve öfkeli hali çocuklarımıza yansıtmamamız gerekiyor çok fazla. E, çünkü ben çocuğun gözünde kocaman bir insan olarak bu süreçte baş edemiyorsam ondan da baş etmesini bekleyemem.
Evet.
E, hocam var mı olarak söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz?
Aynen öyle. Ya anne babalara burada hani çok iş düşüyor. Özellikle annelere çok iş düşüyor. Anneleri destekleyecek olanlar da babalar tabii. Babaların da annelere hani manevi olarak destekçi olması gerekiyor. Zaman zaman işte çocukları alıp bir arabayla gezdirip, bir dolaştırıp tekrar eve getirmesi, işte ne bileyim bir dondurma alması, çocukları bir sokakta hani arabayla en azından turlatması, işte başka yerleri görmüş olmaları, dönüp eve geri gelmiş olmaları biraz daha ilgilerinin, enerjilerinin dağılmasını sağlayacak. O yüzden iki yaştan tutun, yaş kaç olursa olsun, yani on yedi on sekiz yaşına kadar evde güzel, anlaşılabilinen, sohbet edilebilinen, dertleşilebilinen bir süreç. Öteleyen değil, iten değil, bağıran ya da hakaret eden değil, gerçekten yavaş ve sakin bir şekilde süreci yöneten anne babalara ihtiyaç var. Çünkü çocuk annesinin babasının onu sevip sevmediğini bilme, bildiği için, çok iyi bildiği için tavırlarını ona göre yapar. Babası ya da annesi onu sevmiyorsa gerçekten de orada çok ciddi anlamda babasının canını yakacak şeyler yapar. Ya da annesinin canını yakacak şeyler yapar. Farkındadır çünkü çocuk bunun. O yüzden hani daha anlayışlı, daha sevecen, daha olumlu, daha ılımlı bir sürece gitmekte fayda var diye düşünüyorum. Herkes birbirini anlarsa, herkes birbirini severse iyi gider diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Hocam çok teşekkür ediyorum. E, emeğinize, yüreğinize sağlık.
Estağfurullah.
Kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer müsaadeniz olursa programı kayıt
Ben teşekkür Olur. Başımla birlikte.
Ee, <laughs> çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. Ee, herkese sevgiler, iyi akşamlar.
Hayırlı geceler. Allah rahatlık versin herkese. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum hocam, iyi akşamlar.